Kaza saat 19.30 sıralarında D100 Karayolu Sanayi Sitesi girişinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Engin Özcan idaresindeki otomobil, sanayi sitesinden ters yönden D100 karayoluna çıkan Orhan Karacan yönetimindeki 06 VG 962 plakalı otomobille çarpıştı. Mahmut Uygur yönetimindeki 14 KE 126 plakalı Murat 124 marka otomobil ise sanayi sitesine giriş yaptığı sırada kaza yapan araçlara çarptı. Kazada Engin Özcan idaresindeki otomobilde yolcu olarak bulunan Ertan Dağlı yaralandı. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralı yolcu olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından tedavisi için İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Kazada hurdaya dönen Orhan Karacan yönetimindeki 06 VG 962 plakalı otomobilde gaz kaçağı meydana geldi. Olay yerine giden itfaiye ekiplerinin otomobildeki gaz kaçağını engelleme çalışması sonuç vermedi. Ekipler olay yerine giden vatandaşları araçların çevresinde sigara içmemeleri konusunda uyardı.
Sigara içen varsa sigaralarını söndürsün. BCM pankartına var.